Merhaba, ben Merve Çelik. Benim konum münhasır ekonomik bölge üzerinde üçüncü devletlere tanınan hak ve yetkiler. Şimdi genel olarak münhasır ekonomik bölgeden bahsetmek istiyorum. Münhasır ekonomik bölge devletler tarafından İkinci Dünya Savaşı sonrasında uygulanmaya başlanıyor. Tarihsel çerçevede münhasır balıkçılık bölgesi kavramı üzerinde yoğunlaşarak 1960'lı yıllardan sonra yerleşmeye başlamış ve 1982 Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi ile birlikte Türk hukuk sistemine girmiş, yazılı ve pozitif düzenleme haline gelmiş ve bugünkü uygulama haline almış bir deniz hukuku müessesesidir. Bu sözleşme kapsamında münhasır ekonomik bölge, bir devletin canlı, cansız deniz kaynaklarının araştırılması ve kullanılmasında özel haklara sahip olduğu su ve rüzgar enerjisi de dahil olmak üzere belirli bir takım egemen yetkiler kullandığı uluslararası deniz alanı olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca bir kıyı devletinin münhasır ekonomik bölge üzerinde bir takım hak ve yetkileri kullanabilmesinin ön şartı ise ilgili bölgenin sınırlarının uygun yollarla yayınlanarak Birleşmiş Milletler'e sunularak hukuki yollarla ilan edilmesi gerekir. Münhasır ekonomik bölge, kıyı devletinin karasularının ölçülmeye başlandığı kapalı veya yarı kapalı deniz statüsünde olmayan denizlerde denize olan kıyı kenarından itibaren denize doğru kural olarak 200 deniz mili dışına kadar uzanan su tabakası, deniz yatağı ve toprak altını kapsayan alandır. Bu kural her zaman uygulanamıyor. Tabii ki istisnalar da mevcuttur. Bu doğrultuda ülkelerin münhasır ekonomik bölgelerin çakıştığı alanlar da vardır. Zira her zaman bir ülkenin kıyısından aynı denize kıyı karşıdaki ülkenin yani toplamda 400 deniz mili alanı bulunamıyor. Bu tarz durumlarda devletlerin münhasır ekonomik bölgeleri çakıştığında münhasır ekonomik bölge devletlerin deniz sınırı tasvir edilerek belirleniyor. Hukuka ve hakkaniyete uygun bir sınır tasviri yapabilmek içinse yani hakkaniyete uygun olsun diye Uluslararası Adalet Divanı statüsünün 38. maddesi uyarınca uluslararası hukuka uygun olarak anlaşma yoluyla devletlerin münhasır ekonomik bölgesi üzerindeki deniz sınırları tasvir edilecektir. Münhasır ekonomik bölge üzerinde kıyı devletine münhasır haklar ve yetkiler. Münhasır ekonomik bölgede 1982 tarihli Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi madde 56 uyarınca kıyı devletine münhasır nitelikli bir takım ekonomik haklar ve yetkiler ile idari ve yargısal yetkiler tanınıyor. Şimdi bu haklardan bahsedelim.
Münhasır ekonomik bölge üzerinde kıyı devletine münhasır nitelikli bir takım ekonomik haklar ve yetkiler veriliyor dedik. İlk olarak doğal kaynaklara ilişkin haklar diyelim. Münhasır ekonomik bölge üzerinde kıyı devletinin ekonomik yönden öncelikle doğal kaynaklara ilişkin bir takım hak ve yetkileri bulunmaktadır. Münhasır ekonomik bölge kıyı devletine ilan etmiş olduğu alan içerisinde, yüzeyinde, deniz yatağında ve de deniz yatağı altındaki kısımlarda canlı ve cansız tüm kaynaklardan ekonomik menfaat elde etme hakkı tanıyor. İşte bu kaynaklara petrolü, madeni, balığı örnek olarak gösterebiliriz. İkinci olarak da deniz alanı işletilmesine ilişkin haklar diyelim. Burada münhasır ekonomik bölge üzerinde kıyı devleti ekonomik hakimiyetin bir sonucu olarak deniz alanı işletilmesine ilişkin bir takım hak ve yetkilere sahip bulunuyor. Bu hak ve yetkiler kapsamında kıyı devletinin münhasır ekonomik bölge dahilinde sudan, rüzgardan, dalgadan enerji üretilmesi ve işletilmesi konusunda da egemenliği bulunuyor. Şimdi münhasır ekonomik bölge üzerinde idari ve yargısal yetkilere geçelim. Kıyı devleti münhasır ekonomik bölge üzerinde ekonomik hak ve yetkiler dışında bazı idari ve yargısal yetkilere de sahip oluyor. Kıyı devletinin ilk olarak kıyı devletinin bilimsel araştırma konusunda yetkileri vardır. İkinci olarak her türlü yapay ada, tesis, araç ve gerecin bu alana yerleştirilme yetkisi vardır. Üçüncü olarak münhasır ekonomik bölge üzerinde kıyı devleti çevrenin korunması ve düzenlenmesine ilişkin yetki kullanır. Münhasır ekonomik bölgesini ilan etmiş ve kullanmakta olan bir devletin ilan ettiği münhasır ekonomik bölge üzerinde mutlak bir egemenlik hakkı söz konusu değildir. Bu devlet hem komşu kıyı ülkelere hem de komşu kıyı olmayan ülkelere deniz hukukunda belirtilen hakları tanımakla mükelleftir. 1982 tarihli Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi madde 58 kapsamında münhasır ekonomik bölgede diğer devletlerin hakları ve yükümlülükleri düzenlenmiş bulunmaktadır. Denize kıyısı olsun ya da olmasın bütün devletlerin seyir sefer serbestliği, uçuş serbestliği ve denizaltı kabloları ve petrol boruları döşeme serbestliği ile bu serbestliklerin kullanımına ilişkin olarak özellikle gemilerin, uçakların ve denizaltı kabloları ve petrol borularının işletilmesi hususlarında hukuki yararlanma hakkı bulunmaktadır. Kıyıdaş devletler olduğu kadar kıyısı olmayan coğrafi olarak dezavantajlı konumdaki devletlere de sözleşme kapsamında şartlar dahilinde kıyı devletinin balık hacminden canlı doğal kaynaklarından faydalanabilmeye yönelik coğrafya bakımından elverişsiz devletlere de denize kıyısı olmayan devletlere de yararlanma hakkı verilmiştir. Bu hususlar devletler arası akdedilecek ikili anlaşmalarla hüküm altına alınacaktır.
Münhasır ekonomik bölge üzerinde üçüncü devletlere tanınan yükümlülükler. Şimdi tüm devletlerin bahsedilen serbestilere ilişkin haklarının yanında tüm bu serbestileri ve hakları kullanırken uymak zorunda oldukları bir takım yükümlülükleri de bulunmaktadır. Bu kapsamda münhasır ekonomik bölge üzerinde sözleşme kapsamında tanınan hakları kullanan üçüncü devletler bu haklarını kullanırken kıyı devletinin hak ve yükümlülüklerini gözetme ve uluslararası hukuka uygun olarak kabul ettiği kanun ve düzenlemelere uyma yükümlülüğü vardır. Yani görüldüğü üzere ne münhasır ekonomik bölge üzerinde hak ve yetkileri bulunan kıyı devletine ne de üçüncü devletlere tam bir egemenlik hakkı, egemenlik alanı tanınmış değil. Şimdi devletlere hak ve yetki tanımayan hallerde uyuşmazlıkların çözümü. Bu başlığın altından devam edelim. Münhasır ekonomik bölgede ne kıyı devletine ne de diğer üçüncü devletlere hak ve yetki tanınmayan haller söz konusu olabilir. Bu tür durumlar Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin 59. maddesinde düzenlenmiş olup bu kapsamda sözleşmenin münhasır ekonomik bölge içerisinde ne sahildar devlete ne de diğer devletlere haklar ve yetkiler tanınmadığı ve sahildar devletin menfaatleriyle diğer devlet veya devletlerin menfaatleri arasında uyuşmazlık çıkan durumlarda bu uyuşmazlığın menfaatlerin ve taraflar için ve uluslararası toplumun bütünü için olan önemi göz önünde bulundurularak hakkaniyete uygun olarak çözümleneceği düzenleniyor. Residual rights, umarım doğru okuyorumdur, terimiyle ifade edilen bu hüküm hukukumuzda artık haklar olarak anılmakta olup bu tür her iki tarafa da açık bir hak ya da yetki tanınmayan bir konuda yaşanacak anlaşmazlık halinde salt kıyı devletinin menfaatinin üstün tutulmayacağı, üçüncü devletlerin haklarının ikincil konumda olmayacağı hüküm altında bulunmaktadır. Sonuç olarak toplayacak olursak, münhasır ekonomik bölgede kıyı devletine tanınmış canlı ve cansız tüm kaynaklardan ekonomik menfaat elde etme hakları tanınır. Deniz alanının işletilmesine ilişkin münhasır ekonomik bölge dahilinde bulunan sudan, rüzgardan, dalgadan enerji üretilmesi ve işletilmesi konusunda ekonomik hakların yanında bilimsel araştırma yapma, her türlü yapay ada, tesis, araç ve gerecin bu alana yerleştirilmesi ve çevrenin korunması, düzenlenmesine ilişkin bir takım yargısal ve idari hak ve yetkiler bulunuyor. Denize kıyısı olsun ya da olmasın, bütün devletlerin seyir sefer serbestliği, uçuş serbestliği, denizaltı kabloları ve petrol boruları döşeme serbestliği ve bu serbestliklerin kullanımına ilişkin olarak özellikle gemilerin, uçakların, denizaltı kabloları ve petrol borularının döşenmesini hususundaki hukuki yararlanma hakkı bulunuyor.
Yine kıyıdaş devletin olduğu kadar kıyısı olmayan devletlerin de sözleşme kapsamındaki şartlar dahilinde kıyı devletinin balık hacminden, canlı doğal kaynaklarından faydalanabileceği, coğrafya bakımından elverişsiz devletlere de yani bu haklar tanınıyor. Münhasır ekonomik bölgede ne kıyı devletine ne de diğer üçüncü devletlere hak ve yetki tanınmayan hallerde uyuşmazlık çıkması durumunda Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin 59. maddesi uyarınca uyuşmazlık çıkan durumlarda bu uyuşmazlığın söz konusu menfaatlerin taraflar için, uluslararası toplumun bütünü için olan önemi göz önünde bulundurularak hakkaniyete uygun olarak çözümlenir. Yani salt kıyı devletinin menfaatlerinin üstün tutulmayacağı, üçüncü devletlerin haklarının ikinci konumda olmayacağı, hakkaniyetli bir çözüm üretileceği hüküm altına alınır. Teşekkürler.